Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de kanalımız sizlere yeni bir video hazırlamış. Bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçelim videomuza. Bugünkü videomuz ünlü dizimiz olan Yemin dizisinin iki güzel çifti, iki güzel aşığı olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin sizler için paylaştığı en güzel görüntülerini sizlere sunuyoruz. Umarız ki çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız. Buyurun izleyin. Kanalımızı takipte kalın ki yepyeni videolarımızdan anında haberdar olasınız. Sizlere hoş izlemeler, iyi seyirler arkadaşlar sizlere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı her zaman bekliyoruz.